Evet, herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Kupa maçlarına uzun bir ara vermiştik. O arada Süt Adam'la oynamıştık. Başka etkinliklerde oynamıştık. Hatta dün bir canlı yayınımız vardı falan. Bugün dedim ki kupa maçlarına çok da ara vermeyelim. Yani tamam, maksimum kupadayız biliyorum, belki daha fazla çıkamayacağım ama en azından hani ya düşelim ya çıkalım, bir şey olsun dedim. Olduğumuz yerde beklemeyelim istedim. Destede şöyle bir değişiklik var. Havai fişekçi koyduk. Bir de iskelet ordusu koyduk. Bir de tabii fıçı geldi. Şimdi ne olur ne gider bilmiyorum. Bununla birkaç alıştırma yaptım sadece. Öyle çok da bir maç oynamadım da bu desteğiyle. Ama bir bakalım. Şimdi Allah ne verdiyse sonumuz hayır olsun bakalım. Ne kadar çok bakalım dedim ya bu videonun başından <laughs> beri. İşte gerçekten bakacağız galiba sadece. Şimdi şöyle bir sağ tarafa doğru fıçı atalım. Kasırgası varsa diye sağa doğru attım. Öyle de yaptık da nasıl yine gitti de açtı o ana kuleyi? Nasıl mümkün olmuş olabilir böyle bir şey? Şöyle arkadan bir valkür koyalım mı? Ne oynuyor acaba bu adam? Of, kupa maçı girmese miydik <laughs> acaba? Diye baştan pes etmem benim. Birazcık gitsin. Şöyle bir havai fişekçi de koyalım. Sonra da arkasına biniciyi koyalım derim ben. Havai fişekçi vur onlara. Tamam. Biz birazcık nane yedik şimdi. <laughs> Bir şey yok ama ya, sakin olun. Şöyle yapsam. Ne kadar vuruyor bunlar? Şimdi şu şeyin bölmesi gerekiyordu klon olanın. Neyse, hasarda hala çok geride değiliz. Hatta öndeyiz bile. Ama şu iksir toplayıcı beni çok fazla korkutuyor. O yüzden gerçekten beni çok korkutuyor. O zehri bıraktığıma pişman olmam umarım. Yine bir şöyle bir fıçı atalım bakalım. Bu sefer daha sağ atmaya çalıştım. <laughs> Bir tanesi kurtuldu. Güzel. Şöyle bir arkadan Valkür'le çıkalım. Aslında Valkür'ü cadıya da bekletebilirdim. Keşke öyle yapsaydım. Şimdi bunu da bunun arkasına koyayım ben. Sol tarafa da megamızı atalım diye düşünüyorum ben. Güzel, kasırga saç değişik oldu. Emoji beni çok tilt ediyor ya, emojiler. <laughs> Şimdi hemen şöyle gerek yok ama Ebru. Buna da gerek yok Ebru. Bir şöyle yapalım. Bir şöyle yapalım.
Bir tane daha vur. Tüh. Neyse, sıkıntı yok. Bir şuraya şunu koyalım bir bakalım. Ama o muhtemelen golem molem bir şey var bunun. Ben keşke Tesla'mı koymasaydım. Ama biraz heyecanlandım, ben o yüzden koydum. Bir de çok emoji atıyor. Şunu bir spamla artık ya. Bu ne böyle? Şimdi ben bu havayı tutmam lazım benim. Havayı nasıl tutacağız? <laughs> Çok kötü bu şeyler, yarasacıklar. Havaya da vuran hiç kartım yok ha, havai fişekçiden başka. Ama güzel, yine iyi savunduk bence. Şuraya bir fıçı. Keşke arkaya doğru atsaydım. Şöyle bir şu. Kulemiz gidiyor. Vur bir tane. Mükemmel. Şöyle bir şu gelecek. Şimdi Mega'mın da olması lazım. Benim başka hiçbir çarem yok sanki. Bir tomruk gelsin mi? Gelsin ya. Ne olacak burası? Şöyle hemen. Hemen bir tomruğu kasırgası gittiği için şu. Vallahi yendik. Vallahi güzel oyundu <laughs> bence. Ama <laughs> nasıl yendik inanın hiç bilmiyorum. Çok da tatlı oldu ve kupamız gitgide artıyor. 6900'e yaklaştık neredeyse. Hala nasıl yendiğimi bilmiyorum. <laughs> Ya bu deste diğer desteme nazaran biraz daha hızlı olduğu için belki o yüzden savunabildik, bilmiyorum. 6872 kupadayız. Bir kupa maçına daha girelim. Bakalım ne olacak, ne gidecek. Her an her şey olabilir dediğim gibi. Yani bakarsınız bu videoda iki maç oynarız. Çünkü böyle geçenlerde o kadar çok kupa düştüm ki. Yani oynamaya çok korkuyorum o yüzden. Yenilince bırakıveriyorum oyunu. Çünkü inat edip oynamaya devam edersem daha çok yeniliyorum. Şimdi de onun oynamasını bekliyorum ben. Bu arada iksir toplayıcıları niye koyup durdu ki az önceki adam? Yani bir atak kartı yoksa. Çok ilginç. Neyse. Şimdi şuraya bir havai fişekçi koyalım. Bir şöyle yapalım. Bir de şöyle yapalım. İskelet ordum yoktu. Olsaydı onları koyacaktım tabii ki de. Olsun. Bir şöyle bir fıçı gelsin. Tamam. Ona da mega gelir. Güzel hasar verdik bayağı. Buna mega mı gelsin? Şöyle yapalım. Sonra da şurayı şöyle tutmaya çalışalım. Güzel. Bence iyi oldu. Birkaç tane iskeletçimiz havada mı? Hayatta kaldı çünkü. Keşke bir tanesi de bir tane olsun. Vurabilseydi olsun. İskelet ordum çıktığı için bununla geliyor diye düşünüyorum ben. O yüzden hemen şöyle bir mega ile çıkalım biz de. Ama iksirimin olmadığını da biliyor olacak.
Tamam. Onun zıplamadan vurması lazımdı. Evet, aynen böyle. Agresif oynamayacağım. Yani yapmak istemiyorum bunu. Keşke vursaydın ama sen de bir tane. Güzel. <laughs> Değişik bir şey yaptık. Şimdi alev topu olduğu için fıçıyı fırlatmayacağım. Birazcık bekleyeyim. O bir çıksın elinden. Ondan sonra fırlatayım. Şöyle bir hemen valkür. Ama o sen kuleme vurursun öyle. Püh, Allah seni ne yapmasın. Hasarda nasıl geriye düşmüş olabiliriz hemen. <laughs> Şöyle bir binici gelsin. Pekka'sını koyacak çünkü şimdi. Evet. Allah. Aa, ben bir de önden koydum ha, heyecanlanıp. Ölecek. Neyse. Ben çok heyecanlandım. Ebru sakin ol. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok. Yani kaybetsen de bir şey yok. Şöyle bir şuraya bu geldi. Buna bir tomruk geldi. Mükemmel. Burayı güzel savunduk. Şimdi devam edelim. Aha. Buna hiçbir şeyim yok ki benim. <laughs> Havai fişekçim var sadece. Şimdi bakayım dondurmayı harcayacak mı? Harcayacak tabii ki. Vur artık sen de havai fişekçi ya. <laughs> Şöyle bir mega gelsin. Şöyle bir tomruk gelsin ama ona vurmadan. Aynen. Tamam. Şuraya bir Tesla koyalım biz ne olur ne olmaz diye. Şuraya bir şu. Ama okları mokları var tabii ki. <gasps> Şeyi de erken koydum korkup, gördünüz mü? Valkür'ü. Değişik oldu. Hatalı oynadık biraz. Şöyle fıçı fırlatalım. Alev topu var. Bir dahakine birazcık falsolu atalım. Biraz şaşırtalım adamı. <clears throat> Şimdi oku yok, havai fişeği yok. O yüzden bunu da koydum. Şöyle bir şunu da koyayım. Şuradan bir şunu da koyalım. Şuraya bir fıçı da atalım. Biz artık bir şeyler yapmaya çalışalım çünkü. Gitti. <laughs> Bu sefer çok hasar alacağız. Şeyden dolayı, şu büyücüden dolayı. Çok hatalı oynadım ya. Niye böyle oldu? <clears throat> Sesim de gitti. Korkudan şey oldum ben böyle. Ama yani ulan bir de diğer taraftan saldırayım mı şöyle canım? Biraz saçma olur muhtemelen ama bu. Kaç saniye var? 42. Bir dakika şimdi. Bir tomruk dön hemen. Vurmadılar değil mi? Vurmadılar. Şuradan bir binici gelsin bari. Bir değişik bir şeyler yapalım.
Şöyle yapsak. Hiçbir şey olmuyor yani. Ben yapıyorum ama şu an bir alev topuna zaten gidiyor. Yani hiçbir şey olmadı gerçekten. Hayatımda hiçbir şey değişmedi sağdan <laughs> saldırınca. Neyse, güzel, değişikti. Dediğim gibi kaybedersek bir daha oynamayalım demiştim. Bunu sesli mi söyledim, içimden mi söyledim bilmiyorum ama. O yüzden tadında bırakalım. Kaybedince çok kaybediyorum. Bu oyunda <laughs> bir şeyleri dozunda bırakmayı öğrenmem lazım. Arkadaşlar hepinizi çok öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. <laughs> Herkese iyi eğlenceler.